Merhaba Tarotçu Meltem'e hoş geldiniz. Evet, yine güzel bir yazdan kalma gündeyiz. Artık bahar geldi. Baharla birlikte ne oldu? Hepimizin aşk acısı daha da çok canlandı, değil mi? Hepimiz aşkımızı geri istiyoruz. Eski sevgililerimiz geri dönsün istiyoruz. Böyle bir hani böyle yağmurlar da başlayınca zaten Eylül yağmurları, Ekim yağmurları derken ne oluyoruz? Biraz daha romantikleştiğimiz, biraz daha duygusal olduğumuz zamanlara girmiş bulunuyoruz. Evet, hatta hava da çok sıcak. Ben şunu da çıkaracağım arkadaşlar. Evet. <laughs> Yani doğal, içten, samimi astroloğunuz Meltem sizlerle, Tarotçu Meltem'desiniz. Şimdi öncelikle yine ben tabii konuşmadan olmaz değil mi? Konuşacağım <laughs> tabii ki. Şunu söylemek istiyorum. Örümcek ağı ritüelim var biliyorsunuz. Bu videonun amacı 9 Ekim'deki Koç Dolunay'ını anlatmak arkadaşlar. Dolunay neydi? Tamamlanmaktı. Koç'ta olduğu için bu dolunay biraz daha böyle şey olacağız. Yani ben, ben, ben diyeceğiz. Ben yapabilirim, ben bir şeyi başarabilirim. Ben istiyorsam olur, ben istersem ararım. Biraz daha böyle hani liderlik vasfı olduğu için Koç burcundaki o lider ruhumuzdaki o liderlik, yönetici gezegen ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Ben spiritüel astroloğum biliyorsunuz, hep söylediğim bir şey. Şimdilik sizlere spiritüel anlamda çalışmalarımdan da bahsetmek istiyorum. Örümcek ağı ritüelimiz var biliyorsunuz. Bunu herkese söylüyorum. Giden sevgiliyi geri getirir. Boşu boşuna üzülme. Şimdi giden ne zaman gelmez? Tabii ki gaybı Allah bilir ama giden öldüğünde geri gelmiyor arkadaşlar. Bir tek Allah geri getirebiliyor. Peygamberimiz tabii ki peygamberlerimizden de Hazreti İsa biliyorsunuz Allah'ın da emriyle birlikte, yani Allah'ın da yardımcı olması birlikte ölüyü dirilten tek peygamber olarak geçiyor şeyde kitaplarda. Yani ölüyü dirilten kimdir? Rabbim. Şimdi ölüyü diriltemiyoruz ama ölen bir ex sevgiliyi geri getirebiliyoruz. Yani bu duygularla ilgili bir şey. Onunla çok güzel zaman geçiriyordun. Onu özlüyorsun. Onunla birlikte olmak istiyorsun. Belki hata sende. Geri dönmüyor. Belki de aranızda çok büyük uçurumlar oldu. Zaman girdi. Bir yıl, 5 yıl. Fark etmez. Geri getiriyorum arkadaşlar. %100 geri dönüyor. Giden sevgilim döner Meltem abla diyorsan döner arkadaşım, döner kardeşim. Yeter ki sen sev. Sen hala o aşkı içinde alevlendiriyorsan, hala onu düşünüyorsan, hala her an onu yaşıyorsan ben onu sana geri getiririm. Yeter ki ikimiz beraber olalım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Örümcek ağı ritüeli yapıyoruz. Hemen gelmesin zaten, sen istesen de Gelmez. Bir de yani böyle hemen gelmesini istemezsin. Zaten böyle biraz zaman geçsin istersin ayrılıklarda. 3 günlük ayrılıkları ayrılıktan kabul etmiyoruz. Ya bir ay geçince, 2 ay geçince daha bir tatlı oluyor kavuşmalar. Daha bir güzel oluyor. Ya da bir yıl geçince onu gerçekten özlediğini hissediyorsun. Başka insanları deniyorsun, olmuyor. Veya işte onu arıyorsun diğer insanlarda. Daha beterin beteri geliyor gibi şeyler söz konusu oluyor. O yüzden hemen gelmesini zaten istemezsiniz. Hemen geliyorum dese bile birisi, hani diyorlar ki bana hemen gelecek mi? 3 günde yazmadı, 4 günde yazmadı. Yazmaz. Otobüsü var, yolculuğu var, uçağı var. <laughs> Yani hemen geliyorum dese bile ya yurt dışındaki bir insan uçaktı, şuydu, pasaporttu falan dese yine gelmez. Yani böyle siz istiyorsunuz ki anında bir şey olsun. Öyle bir şey söz konusu değil. Bunun sözünü veremem. Ama ben şöyle diyorum, 35 günlük süreçte hayatınızdaki insanı geri getiririm. 30 günlük süreçte en fazla bir ay içinde ondan mesaj alırsınız. Engelinizi kaldırır. Bunlar çok önemli şeyler bence hayatta. Ya sevdiğin insan engelini kaldırıyor. Sen onu aldatmışsın, engelini kaldırıyor. Düşünsene, çok önemli bir şey. Bu tür enerjileri yardımcı olabilirim arkadaşlar. Zaten aşk acıyı sever. Sen ona hani aşkını böyle yaşamazsan, acını yaşamazsan, o da o acıyı yaşamazsa birleşmeleriniz, kavuşmalar çok basit olur. O yüzden bu acıyı da yaşamanız için de bir süreç. Örümcek ağı da buna izin veriyor. Biraz daha bekletiyor seni. Bir tık daha bekletiyor. O aşk acısını, o aşkın enerjisini biraz daha yoğunlaştırmak için örümcek ağı, gerçek örümcek ağıyla yapıyorum. Bir ritüel arkadaşlar, enerji çalışması. Büyü değil. Hoca sana şunu yapıyor. Bak gidiyorlar hocalara. Ben de gittim daha önce. Çocuğum hasta, onun için gittim. Bana dedi ki 2 yılda ben bunu iyileştiririm dedi. Tamam eyvallah, problem yok dedim. Yürüt yeter ki çocuğumu. Ben gerekli paraları verdim. Dualar yapıldı. 2 yıl oldu, hala çocuk yürüyemiyor. <laughs> Yani sana da getiririm 2 yılda der. 3 yılda gelir bilmem ne der. Sürekli atar seni. Sürekli para alır. Önce 100 dolar alır. Önce 200 dolar alır. Sonra 300 dolar alır. Bunun der 5 milyardan aşağı olmaz der. Yani bu tür şeyler söyleyecektir hocalar da. Ve benim kadar erken de getiren mümkün değil, olmayacaktır. Bir yıl sürer, 2 yıl sürer. Bu kavgan, bu şeyin en son bıkarsın, lanet olsun hocaya dersin, yürü gidersin. Bakın bunlar böyle yapıyorlar. Hani ilk başta böyle az para verdim falan gibi hissediyorsun ama seni böyle sürekli sürekli zaman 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 söğüşlüyorlar ve şunu da yap, bunu da yap şeklinde o insanı bağlıyorlar seni. Yani hocaya bağlanmış oluyorsun. İşte ben hocalar gibi bile değilim. Yine de hani diyorsunuz ki gelmedi gelmedi. Bekleyeceksin arkadaşım. Bazılarının bir ay, bazılarının 3 vakte kadar kesinlikle süreci var. Örümcek ağı ritüelinin. Çünkü örümcek avını bekler zaten. Ağ, orada örümceği ağı biz örüyoruz seninle birlikte. Ağa gelmesini bekliyoruz o insanın. Sonra saldıracaksın. Sonra gideceksin. Önce o engeli kaldıracak. Önce o mesaj atacak.
Sonra zaten gelişecek. Gerisi de sende artık. Evleniyor musun, boşanıyor musun? Ne yapıyorsan artık gerisi beni çok fazla ilgilendirmiyor. O senin ilişki dinamiğine bağlı. Herkesin ilişki dinamiği de farklı olabiliyor. İşte Koç dolunayında 9 Ekim'de örümcek ağı ritüeli yaparsak gerçekten de kavuşabilirsin. Artı bir şey daha söylemek istiyorum. İnternette şeyler görüyorsunuz. Meltem Abla ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Daha çok soğutursunuz. Adam yurt dışına gider, kadın yurt dışına gider. O derecede soğur ve seni görmek istemez. Seninle aynı memleket havasını almak istemez. Ne o havayı teneffüs etmek istemez. Yanlış yaptığın ritüeller ve hocaların verdiği yanlış dualar yüzünden lütfen lütfen çok önemli şeyler. Bu YouTube'daki hocalardan bahsediyorum. Hani diyor ya bilmem ne hocayım, şunu yapın bunu yapın ya da TikTok'ta falan. İnanmayın arkadaşlar. Ama denediğiniz zaman fark edeceksiniz. Gerçekten ben yalan söylemiyorum. Her şey burada açık, ortada. Örümcek ağı ritüeli %100 işe yarıyor. Ve bir doktora gidiyorsunuz mesela. Ne oluyor? Hemen iyileşme süreci, hemen bir pat bir günde ilacı aldım iyileştim oluyor mu? Olmuyor. Adam diyor ki iltihap var vücudunda, temizlenecek. Bir kutu antibiyotik kullanıyorsun. İkinci kutu antibiyotik kullanıyorsun. Belki iğne yapılıyor. Belki bir daha tedavi gerekiyor. Yani böyle bir şey bu işlerde. Aşk acını dindirecek şey örümcek ağı ritüeli ama belki bir ağ atacağım, belki 5 ağ atacağım. Hani bu senin tamamen aşkının büyüklüğüne bağlı. Sen o insanı çok seviyorsan bir ağda da gelir ama ona aşkın azaldıysa, soğuma olduysa, işte böyle artık başka insanlara çok fazla denediysen bir yıl içinde mesela 5 yıl içinde başka insanlara böyle süreç olarak çok fazla hayatına kattıysan. Bu durumda enerjiler düşecektir. Enerji düşünce benim enerjim senin enerjinle birleşmesi gerekiyor. Benim enerjim yetersiz kalabiliyor. Ama ne oluyor? 5 ağ atıyoruz, 10 ağ atıyoruz. Yine seni kavuşturuyoruz sevgiline. Yani bu işler böyle. Herkesin enerjisi, herkesin şey alanı, herkesin aşkı farklı oluyor. Çok seviyorum diyenler net bir ayda geri geliyor sevgiliniz, %100 engelleri kaldırıyor. Yazmaya başlıyor. Hatta durup dururken saçma sapan bir soru sorarak başlıyor. Hani böyle seni seviyorum diye de başlamıyor. Yani bunları bilmeniz gerekiyor lütfen. Bir dakikaya dediğim gibi isteseniz de hiçbir şey olmaz. Siz istiyorsunuz mucize olsun. Ben büyü yapmıyorum. Bu bir enerji çalışması, bu bir ritüel. O yüzden tamamen örümcek ağı ile birlikte yapılan bir şey. Giden sevgiliyi geri getiriyorum. Bunun %100 şeyini verebilirim yani, söylüyorum bunu. Geri geliyor arkadaşlar. Ve kişinin enerjisine göre de bu açıkçası şu anda hayat çok pahalı. Gerçekten de ama ben 1000 TL'ye bile yapıyorum bu işlemi. Bakın 1000 TL, Türklere 1000 TL yapıyorum. Yurt dışına 100 dolar. Yalan söyleyemem şimdi. Onların bizden imkanları, ekonomik imkanları daha fazla. Yurt dışında yaşayan bir insana benim göndermem de biraz daha maliyetli olacağı için örümcek ağını ve otları, çünkü evrene frekans yolluyorum. Sen bilmiyorsun hangi otlar hangi otlarla yanarsa doğru frekans gider. Sen yanlış otları yakarsan soğutursun. Ama doğru otları yaktığında sıcaklık olur, geri dönüşler olur. Yani bunları ben biliyorum tabii ki. Bu da bizim artık sırrımız, gizemimiz olsun. Bu bana bir gece melekler tarafından gelen bir Ne diyeyim? Ritüel. Yani kulağıma fısıldıyorlar zaten. Ben isimleri söylüyorum fal bakarken. Nedir yani? Bunlar basit şeyler. <laughs> Gerçekten basit şeyler. Ama senin enerjine bağlı. Senin de aşk enerjine bağlı. Senin de inanmana bağlı. Senin de pozitif düşünmene bağlı. Çünkü tek başıma, yani ben de tek başıma senin aşkın içine kalbine girecek kadar güç yok. Ama senin onu tanıdığın için, o insanı tanıdığın için o enerji gücün var. Ben onu harekete geçiriyorum. Frekansı harekete geçiriyorum. Zaten en son sen yakıp sen olaya son veriyorsun arkadaşım. Bu bu kadar basit bir işlem. Tabii ki belli bir emeği olacak. Örümcek ağlar toplanıyor. Özel olarak örümcek ağı bulunuyor. Gerçek örümcek ağları ve öyle şey basit şeyler değil. Duaları okunuyor. Yani öyle hani her şeyi basit gibi düşünmeyin. İki tane ot yolladı falan yaktım olmadı demeyin. Lütfen ve lütfen inanın, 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 geri dönüyor sevgilileriniz. Ve her şey enerji, her şey frekans. Ne istersen o olur. Bunları böyle dilimde söylemekten dilimde tüy bitti. Bu bir çalışma sonucu, ikimizin çalışması sonucu giden sevgilini geri getiriyoruz. Ve yuva kuruyorsun. Örümcek ağı yuva işlemi, yuva kurma işlemi. Hep söylüyorum, yuva kurmak isteyenler, eski sevgilisiyle barışmak isteyenler, kapımda köpek olsun isteyenler bana başvurabilirler. Ben buradayım arkadaşlar. Tarotçu Meltem, evet, her zaman yanınızda. Ve tarotlarım da %100 gerçek çıkıyor. Bu kartlar öyle sıradan kartlar değil. Bunlarla yıllardır çalışıyorum. Benim enerjim var artık. Enerjim olması demek de biliyor demek arkadaşlar. Ben kendimden çok kartlara güveniyorum. Bir şey olunca da onlara soruyorum. İnanın bana. Ve aynı zamanda dediğim gibi aldatan insanları bile geri döndürdük. Çok şükür yuva kurdular. Daha ne olsun? Benim amacım sizlere yardımcı olmak. Para ikinci planda gerçekten de. 1000 TL'ye başlatabiliyorum bu işlemleri. Dediğim gibi sizin gücünüzün yettiği şeye kadar da bir öğrenciye ben tutup da 100 dolar diyemem. Tabii ki 1000 TL diyeceğim. Belki 600'e düşeceğim. Ama öğrenci, anlatabiliyor muyum? Yani herkesin kişisel enerjisine bağlı olarak ve yardımseverliğim, merhametim de tabii bu arada devreye giriyor. Her şey para değil diyorum. Yani bu işler böyle yapılıyor arkadaşlar. Lütfen lütfen bu işlere inanın. Olduğunu göreceksiniz ve çok mutlu olacaksınız. Yani niye sen mutsuz olasın ki? Giden sevgilin neyi geçiniyordun? Yenileriyle de olmadı. Denedin. 10 tane insanı denedin. 5 tane insanı. Sevdiğin adamla olmak varken herkes mutlu mutlu pozlar veriyor. Evleniyor. Çoluk çocuğa sahibi. Neden sen yalnız kalasın? Neden sen bu acıları çekesin? İşte gel buraya ve sana Örümcek Ağ'la birlikte geri döndürelim sevgini. 9 Ekim, evet, Dolunay burçları nasıl etkileyecek? Bunları söylemek istiyorum. %100 bu işlem işe yarıyor arkadaşlar. Bunun için tarot çekmek istedim. Şimdi ben kısaca size Dolunay'da özellikle şöyle bakmak istiyorum. Hava grupları nasıl etkilenecekler bu Koç dolunayından? Hava grupları dinlesinler. Evet, terazi, kova, ikizler. Bakalım hava grupları için dolunay kartımı çekiyorum. Koç dolunayı hava gruplarını nasıl etkileyecekler? İlk hava grubundan geldim. Herhalde çok ihtiyacınız var. İşte hava grubu için 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve de 7. Hava grubu arkadaşlarımız Koç dolunayından nasıl etkilenecekler? Şöyle ben elime aldım. Yine her zamanki gibi kartlarım, kartlarım, kartlarım. Bakın hava grubu. Dua etmeniz isteniyor. Bol bol dua edeceksiniz. Gerçekten de meditasyonlar yapacağınız, yani dolunayda belki dolunayı bakınca böyle şey olacaksınız. Diyeceksiniz ki meditasyonlar yapacaksınız, içten içe dua edeceksiniz. Mücadele ettiğiniz ne konu varsa çok az kalmış, başarılı olacaksınız. Ama diyor ki üzülme, üzülme. Bu konuda üzülme. Bu konuda böyle şeye girme. Biraz melankolik, biraz böyle moralin bozulacağı bir dönemdesin. Etrafın üçüncü şahıslar, işte ailen, birileri sana yapamazsın, başaramazsın deseler de aldırma, dümdüz devam et. Yani hedeflerine yöneldiğinde, doğru yöneldiğinde ki Dolunay diyor ki sana mücadeleyi bırakma. Devam et diyor. Çalış, senin de olur. Başarılı olacaksın. Ne istiyorsan ulaşacaksın. Sadece biraz daha meditasyon yapman, biraz daha ritüeller yapman gerekiyor. Bununla ilgili otlar yakabilirsin. Üzerinde nazar varsa, ağırlık varsa bunlarla ilgili kurtulma çalışmaları yapabilirsin. Hepsi iyi gelecektir arkadaşlar. Sirkeli su tavsiye ederim. Özellikle hava grupları için. Evet arkadaşlar, nazarlar var. Nazarları üstünüzden atmanız gerekiyor. Koç dolunayı diyor ki nazar var. Nazarları dolunayda at. Tekrar tekrar iyileş. Harika. Sırada ne var? Şimdi su grubuna bakmak istiyorum. Tersten devam ediyorum ben. Su grupları. Evet. Akrep, yengeç, balık. Bakalım sizler su grubu için tarot kartlarıma soruyorum. Koç dolunayı nasıl etkileyecek sizleri? Evet. 4, 5, 6 ve de 7. Su grupları bakalım. Bakar mısınız? Harika. Su gruplarına. Yani harika dediğim parayı kavuşuyorsunuz. O yüzden harika, harika dedim. Para var, para. İşin ucunda para var. Bir işlemin bir şeyin ucunda para var ve güçleneceksiniz. Ama bazı şeyleri bitirmeniz gerekiyor. Bir kötü alışkanlığınız varsa, bağımlılıklarınız varsa, herhangi bir şeye karşı yoğun ilginiz varsa bitirmeniz gerekiyor. Çünkü sakat durumlara yol açabilir, enerjinizi düşürebilir bu tür şeyler. Ya biraz aşırılıktan kaçının bu ara. Mesela aşırı eğlence dünyası, aşırı gece hayatı, aşırı dinlenmek bile olabilir. Çok uyuyorsan. Hani her şeyin aşırısını yapmaman için, abartıdan kaçınman için seni dolunay uyarıyor. Diyor ki para eline geçecek, duygusal hayatında inişler çıkışlar olacak. Güvensizlik yüzünden, özellikle su grupları güvensizlik yüzünden insanlarla yollarını ayırabilirsin. İnsanlarla ayrılıklar gözüküyor. Bu dolunay seni bu anlamda zorlayabilir ve bu anlamda tamamlanmana yol açabilir. İşte uzun zamandır ayrılmadığın bir insan varsa Bu dolunayla birlikte ayrılma düşünceleri değil, artık eyleme geçeceğin döneme gireceksin. Kurtulma dönemi. Bağımlılıklarından kurtulma, üzüntülü günlerinden kurtulma dönemi. Evet. Şimdi sırada ne var? Ateş grubuna bakalım. Ateşler, ateşler, ateşler. Evet, ateş 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakalım ateş gruplarımız. Evet, görüyor musunuz? Ateşler, ateşler. Sizin bazı konularda düşünceleriniz devam ediyor. Yani üzüntülü düşündüğünüz şeyler artık böyle vücudunuzda yara, hastalık yapmış olabilir. Uyanmışsınız ama diyorsunuz ki eğleneceğim, hayatımı günümü gün yaşayacağım. Dengemi, ruh sağlığım dengesini bozmasın, kimseye izin vermeyeceğim. Dünyam güzel olacak. Zaten mücadeleye devam ediyorum. Ben büyüleyiciyim diyorsunuz. Yani kendinize yenilikler yapacaksınız bu dolunayla birlikte. Nasıl yenilikler? Eğlencelere gitmek, sosyalleşmek olabilir. Zaten sosyaldir. Ateş grupları sosyalliği sever. Sosyalleşeceğim zamanlarda olacağım diyorsunuz. Ve böyle kendinizi gerçekten de iyi hissedeceğiniz bir dolunay olacak. Sosyalleşenler, birazcık böyle sosyallikle iş bulanlar, para kazananlar olabilir özellikle ateş grubuysa. Aynı zamanda şunu da görüyorum ben ateş gruplarında, üzüldüğün konularında çözümüne ulaşacaksın. Yani üzüldüğün konuya odaklanma. Bence dolunay bunu söylüyor sana. Üzüldüğün şeyi nasıl çözerime odaklan. Yani sen zekisin, ateş grupları zekidir. Nasıl çözerim, nasıl ulaşırım, nasıl bitiririm? Belki giden sevgilin var, bana ulaşacaksın. Böylece giden sevgilin geri gelecek. Bu tür enerjiler çıkmış. Bunlara dikkat ettiğinizde hayatınız daha güzel olacaktır. Evet. Şimdi ne kaldı? Hava baktık, su baktık, ateş baktık. Toprak tabii ki, topraklar değil mi? Evet, toprak. Boğalar, oğlaklar, toprak grubu. Bakalım toprak gruplarında ne diyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve de 7. Tarotçu Meltem'desiniz. TikTok hesabım var arkadaşlar. Oraya da gelin lütfen. Tarotçu Meltem. Kolektif açılımlar yapıyorum. Orada da bazen böyle çekimler yapıyorum. Güzel oluyor. Her şey çok güzel orada da. Bu koç dolunayı bakalım. Ben niye böyle açtım ki acaba? Böyle açayım. Kartlar karıştı. Bir saniye. Yeri açtım. Evet. Ama böyle kartlarımız. Şimdi ben bakıyorum. Evet, yine hüzünlü bir şey. Geçmişe üzülme. Geçmişteki olaylara üzülme söz konusu. Bundan bir kurtulun. Geçmişi düşünmeyin. Geleceğe odaklanın. Gelecekte ne yapabilirim? Bazıları hasta. Hastalıklarla uğraşıyor ya da aile hastalıklarıyla uğraşıyor. Bunlarla ilgili yine bir hastane işleriniz gündeme gelebilir. Ayrıldığınız, bitirdiğiniz bir işe geri dönüşler olmayacak. Tamamen sonlanmalar var. Ayrıldığın bir eşe geri dönüşün olmayacak. Ama ilahi adalet seninle bu dönem Toprak grubuysan yeni bir aşk bulabilirsin. Dolunay senin kapanışları yapmanı, yeni aşklara da birazcık böyle hani şans vermeni istiyor. Dolunay ne de zorlandıracak seni? Hastalıkta. Hasta olabilirsin. Bağışıklık sistemiyle ilgili hastalıklar olabilir, büyük hastalıklar olabilir. Hastalığınla ilgili hastane işlerin olabilir. Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Toprak grubuysan. Ve aynı zamanda diyor ki üzüldüğün geçmişle ilgili üzüntülerini bir kenara bırak. Artık böyle odaklan geleceğe, gelecek günler çok güzel. Hatta gelecekte yeni bir aşk var. Topraksan seni böyle kaldıracak, seni böyle havalara çıkaracak bir aşk var. Bu da çok hoşuma gitti benim. Güzel bir aşk bu. Ben öyle hissettim. Hatta evet diyorum, belki de Meltem abla ulaşacaksın. Geri dönecek sevgilin. Evet, belki de bunu sağlayabiliriz örümcek ağı ritüeliyle. Yani hayatınız çok güzel olabilir ama ne yapıyoruz? Üzülmüyoruz, pozitif düşünüyoruz. Her şeyin çözümü var. Ölüm dışında her şeyin çözümü var arkadaşlar. Yeter ki çözümleri aramaya odaklanın. İşte burada örümcek ağı ritüeliyle giden sevgileri de geri getiriyoruz. Ağlamıyorsunuz artık, üzülmüyorsunuz. Hayatınız güzel oluyor. Ve ne diyoruz? Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal, aşkla kal. Ve her şeyden önemlisi Rabbimle kal. Hoşça kal.